Ah. Güzel uyandım ama yağmurla bayağı. Şu markete sapayım en iyisi ben. Ay. Selamünaleyküm. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş bulduk Ersin abi. Şey ya, eee, tüm elmaslarım gitti tabi. Param yok, bir şeyim yok. Kılıçlarımı da sattım, onları da para kılıç yaptım ama elimde bir kılıç kaldı. Bu kılıcı satmak istiyorum. Tamam, sat. Ona göre ne almak istiyorsun? Valla giysileri de satsam ama yok, bu giysiler olmaz ki, çok ıslaklar. Ne alsam ne alsam. Bana güzel şöyle bir kılıç, elmas kılıç alsam. Olmaz. Elmas kılıç satılmaz mı dedim kılıca. Elmas kılıç istiyorsan elmas da alacaksın. Ah, yiyecek alsam bari. Neyse ya, boş ver. Ben gideyim. Zaten bir sürü işim var. O kadar duracak değilim zaten. Tabi tabi, gel bir sohbet edelim sen de ya. Sohbet mi? Evet. Aslında sohbet etsek ama şimdi bizim ee, daha gelecek günlerimiz var. O yüzden bu günler içinde özel bir düşünme yapıyoruz. Ya sen düşünmeyi bırak. Biz seninle anlaşalım. Sen yardım et. O kadar. Hmm, o kadar ya. Kasiyer ee, Mahmut abi, sen ne diyorsun? Ben olur diyorum valla. Sen ne diyorsun? Düşüneceğiz. Sen o zaman kadar düşün bakayım. Hay böyle alacağım ben evin ya. Ne biçim evmiş arkadaş ya. Şu hale bak. Böyle ev olmaz olsun ya. Aldım ev, yazıklar olsun ya. Yani illa bir ev aldık mı? Bu kadar da olmaz ya. Daha alacağımız taksit var. Daha alacağımız kiralar var. Daha alacağımız evler var. Ben bu evi niye alıyorum ya? Giderdim Bandırma'da en güzel evi alırdım ya. En güzelinden. Of. Bunlar da bir, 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 bir peşimi bırakmıyorlar. Sinir oluyorum ya. Gıcık oluyorum ya. Adama diyorum. Çak. Adama diyorum ki koy. Yok dedim yok. Başka bir şey olsa yine ne yazar? Daha yeni kaliteler var ya. Daha yeni skokalar var ya. Benim o kadar ne anlamım var ki? Sok parmağını al çatağını. En güzel de bu. Ne diyeceğim ben ya? Ne diyeceğim? Of.
Şu şeyi söyleyeyim de. <laughs> Vallahi ne güzel oldu ama. Çay da güzelmiş ha. Stop. Efendim komiserim. Komiserim mi? Patron patron. Pardon patronum. Ne oldu patron? Bana gidin bir yiyecek alın, bir de su alın. Tamam patron. Şu adama diyek de alsın. Neyse. Ben düşünüyorum ya. Eve gideyim ben en iyisi. Tamam hadi kolay gelsin. Şşt, hop ufak ufaklık. Ufaklık. Aranızda kim bana ufaklık dedi? Ben. Ne oldu? Patron senden bir şey istiyor. Sen kimsin? İzinsiz giremezsin. Çık. Mafyalardan izin al, ondan sonra gel. Şey e, patrona girebilir miyim? Ondan sonra. Gel. Adam gibi gir. Sen kimsin? Ee, ben şey, siz bir şey istemişsiniz de onu alacaktım. Hmm, alacaksın tamam. Para şey al. Oradan blok al. Blok mu? Elmas yok mu efendim? Sen blok alsana yeğenim. Ya aslında şunu bozduracaktım da bir dakika. Ben hemen geleyim. Allah Allah. Bir dakika. Her bir dakika. Şurada şey bir masa vardı, onu bozdurup geleyim ben. Tamam al oradan bir iki bir tane blok. İki tane blok al. Bana yiyecek öteberinde varsa al. Tamam. Ersin abi şu masaya ihtiyacım var da. Masa nerede? Masayı ne yapacaksın oğlum? Şu parayı bozduracağım da. Ha, tamam. Şey. Onu oraya koy. Allah Allah, orada bırakıyorsunuz ya. Koy onu oraya. Tamam. Neye alacaksın? <clears throat> Şimdi bakalım. Ee, kurabiye tavuk şey. Kurabiye kaç lira? iki lira. Ee, tavuk kaç lira? üç. beş lira. beş elmas. Balıklar. Şu normal balık. beş. beş on elmas. Tamam. beş. Şimdi bir tane balık alalım. Bir tane kurabiye. Bir tane de tavuk alalım. Bir tane de su alalım. Şimdi borcumuz on lira. on iki lira değil mi? Su iki lira. Su üç lira. O zaman on üç lira vereceğim. Tamam. beş, beş elmas. Tamam hadi eyvallah.
Öteberini aldım. Tamam, ver bakayım. Dur. Sandığa koy sen. Balık, kurabiye, tavuk aldım bir de. Tamam. Elmasları diğer tarafa koy. E delikanlı sen kimsin bakayım? Ben e, burada oturuyorum. Burada mı oturuyorsun? Eskiden e, şey kalesinde oturuyordum. Neydi onun ismi? Adını unuttum ya. Benim bir tane kalem vardı. Deprem oldu. Ya geçmiş olsun. Ee, ölen var mı? Maalesef e, köyümüzdeki e, yarımız köydeki köylerimizin yarısını kaybettik ve bazıları da iyileşti, yaralı. Başınız sağ olsun. Kalemin ne ismini koyduğunu unuttum ama adını öğreneceğim yani. He. İyi iyi. Ee, anam baban yok mu senin? Var ama öldüler. Nasıl öldüler? Bir tane fakir öldürdü. Annemi fakir öldürdü. Şey, zengin öldürdü. Neydi onun ismi? Aslan Kahraman mıydı? Aslan Kahraman. O öldürdü annemi. Eskiden burada oturuyordu. Onu öldürdüm ben. Ee, öldürdün. Bir tanesinde o zaman ben doğmadı, doğmadığım zaman ölmüştü. Başı sağ olsun, iyi iyi. Anam baban iyiymiş. Sen nereden biliyorsun ki? Ben bilirim. Sen beni tanımazsın. Benim de zaten böyle işlerle güçlerle olduğum için tabi burada evleri böyle geliştirmeye çalışıyoruz. Daha yakında böyle köylerimizi yapacağız ve güzel bir kale geliştireceğiz. Bundan sonra buranın zengini ben olduğum için burayı ben yöneteceğim. Nasıl ya? Ben burayı satın aldım ya. Öyle bir şey yok delikanlı. Tamam mı? Burayı ben yöneteceğim. Tamam mı? Sen nerede oturuyorsun? Şu evde. He, artık o evde benim bir tane arkadaşım oturacak. Ondan sonra orayı arkadaşımın evine aldım. Ben de oturacağım. Ben bilmiyorum artık. Şurada bir topraklı ev var. Camdaki evi sakın girme. Camdaki evinde çok özel şey var. Yani orası çok şey. Önemli yani. Orada kötü bir şey olabilir. Ne var ki? Boş ver hocam, eve girme. Bir şeyler oluyor orada, garip bir şeyler oluyor. Sakın girme. Hı, tamam. O zaman şu evde oturacağım galiba ben. Evet. Yine aynı. Ah, neyse. Of. Ah, bir tuvalete gideyim ya. Adam beni evde kovdu, görüyor musun? Arkadaşı gelecek diye. Of.
Rahatladım ya. Ya adam şimdi beni niye kovdu anlamıyorum ki ya. Evsiz mi kaldım ben? Ersin abi. Ne oldu oğlum? Adamlar beni kovdu ya. Evinden mi? Arkadaşı gelecekmiş buraya. Ya ben bu şehri satın almadım lan. Aldın. Bu alanı ben satın almadım. Aldım. Adam kendisi yönetecekmiş ya. Çok parası olduğu için. Oğlum senin baban zengin değil mi? Babam zengin işte. Daha ki paralar yatacakmış. O zamana kadar beklemem lazım. Param yok ki şimdi. Bu an şey parası yatsa şimdi çok elmas alacağım, blok alacağım. He. Bloklarla bozduruyorsunuz yani. İstediğim kadar veriyor bana. Ama ben e, yatsın da alacağım ondan para. Ondan sonra şu şey zenginle satın alacağım ondan. Yapacağım işte. Bir şeyler yapacağım işte. Sıkıntı yok. Neyse. Ben şu adama söyleyeyim de. Uf, beni evden kovuyor ya. Bu ne ya abi? Bir şey söyleyeceğim. He. Üf. Bana bir tane ev lazım lütfen. Beni burada bırakmayın. Kardeşim sen laftan anlamıyor musun ya? Allah Allah. Oturmanı istemiyorum bu evde. Zaten söyleyecektim. Ama söylemek istemedim. Buraya geldiği zaman söyleyecektim. Ne arkadaş abi ya. İlla sırf beni kovmak için her arkadaş biliyorlar. Ne diyorsun? Bana bak lan. Ha. Hani bir iki tane adam adamım var. Tamam mı? Şu ne var açık köyünde. Evin arkasından arabayı al. Git o köye. Tamam, sana konum atacağım. O kahvehaneye gideceksin. Orada iki adam varmış. Bana borcumu öde ödemeyenler. Benim borcumu ödesin demişler. Yoksa adamlarımı sa- salarım demiş. Der. Anladın mı? Anlamadım ama. Anladın mı diyorum sana? Anladım. Şöyle. Şöyle anla. Her şeyi anlayacaksın. Ne olursa anlayacaksın. Şimdi defol. Gözümden kaybol. Araba nerede? Arabayı mafyalar verecek anahtarı. Beyler, e, anahtar sizde mi? Bu patron şey arabayı arabayla bir şey şu kahvehaneye gidecek şimdi Ağaçat köyüne.
Bana bak. Sen bu ee, yalan söylüyorsun. Bir şey söyleyeyim lan, buna anahtarı versek mi acaba? Ya yok ya, ne vereceğiz? Ee, sen götür arabayı. Belki bir şey yapar. Tamam. Hadi gel bakalım on ne yapacağız orada. Ya yok, patron kendisi istedi bak. Patron! Aç kapıyı aç. He. Şey, bu anahtarı vereyim mi adama? Ver ver. Ehliyetin var mı lan senin? Şş, var. Tamam. Git. Arabayı götür. Tamam, verin anahtarı bana. Al. Tamam. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ee, abi şey ee, şu karşı tarafımızda biz e, zengin var. Çete başıymış. He. Ne istiyor yine o bizden şey terbiyesiz? Abi şey borç borç istiyoruz. Uf, kardeşim vereceğiz dedik ya. Ya bu niye anlamıyor ya? Bilmiyorum ki. Diyelim senin derdin ne? Benim derdim yok abi. Bu zenginden aşağılık beni evden kovdu. Şimdi sizden borç istiyor. Ay böyle borcu sokayım ben ya. Mahmut. Ha. Ya aslında bizim ne yapmamız lazım biliyor musun? Şu adamı gidip vurmamız lazım. Mafyaları var ama. Ne yapacağız ya? Bilmiyorum artık. Tamam yeğenim, biz vereceğiz. Tamam mı? Biz vereceğiz. Verecek misiniz? Evet. Sen en iyisi git. Sen bizimle takılma. Sonra bizim ne yapacağımızı bilmiyorsun sen. Belli olmaz. Belki bir şey yapabiliriz size. O değil, biz biz. Biz yapabiliriz belki. Anlamıyor musun? Anlıyorum. İyi, gayet anlıyorum ben. O zaman sen git, tamam. O adama söyle. Biz sonra ödeyeceğiz. Tamam. Hadi eyvallah eyvallah eyvallah. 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 Tüh, Allah belanı versin.